Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir'i telefonla arayarak Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğunu tebliğ etti. Erdoğan, Yüreğir'deki başarılarını Adana için de bekliyoruz, Adana Büyükşehir Belediyesi'ni istiyoruz dedi. AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayı ve Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, bize layık görülen bu görevi de başarıyla yerine getirmek için ekibimizle, halkımızla birlikte gece gündüz çalışarak layığıyla yerine getireceğiz. bir Nisan sabahı Adana Büyükşehir Belediyesi'nin anahtarını Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim edeceğiz dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar yağan yağmuru aldırmadı. Esnaf ziyaretinde vatandaşlarla kucaklaştı. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar yağan yağmuru aldırmadan yağmurluğunu giyerek çarşı esnafının sorunlarını dinledi. Halkın belediyeden beklentilerini dinleyen Aydar, yarım kalan hizmet hikayesini tamamlamak için vatandaşlardan destek istedi. Aydar gittiği her yerde samimiyet ve güler yüzle karşılandı. Esnafların sorunlarıyla yakından ilgilenen Aydar'a teveccüh gösteren vatandaşlar yanındayız başkanım sözleriyle Kadir Aydar'a destek verdiler. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ayyüce Türkeştaş'ın reklam çalışmalarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin işten çıkarttığı dört bin işçi yeniden işe alınacak şeklinde ifade kullanmasını tam bir pişkinlik şeklinde değerlendirdi. İYİ Parti'nin asıl amacı hak edilmemiş bir soyadı ile aday gösterilen hanımefendiyi kullanarak Adana'da ülkücü, milliyetçi oylarını bölüp demlenmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmasını sağlamaktır. Anlaşılan o ki İYİ Parti kumar masasından kalkmamıştır. Emeğin alın terinin başkenti Adana'yı kirli oyununuza alet edemeyeceksiniz. Kumar masası değil, Adana kazanacak. Maskenizi düşürmeye devam edeceğiz. Adanalı beş yıl boyunca yatıp binlerce emekçiyi acımadan sokağa atanlar unutmadı, unutmayacaktır dedi. otuz bir Mart yerel seçimlerine hangi adaylarla gidileceği noktasında artık son viraja dönüldü. Büyükşehir Belediye Başkan adayları belli olduğu merkez ilçelerde ise kalan adaylar önümüzdeki hafta kesinleşecek. Bu hafta parti meclisi toplantısı gerçekleşmeyecek olan Cumhuriyet Halk Partisi için konuşulan tarih yirmi dört Ocak Çarşamba. Parti meclisinin o gün toplanarak son noktayı koyması bekleniyor. AK Parti'de de ilçe adayları önümüzdeki hafta kesinleşecek. İYİ Parti'de de durum farklı değil. Merkez Yüreğir ilçesindeki Cumhuriyet Ortaokulu öğrencileri Adana'da Gelecek Sensin motosuyla gerçekleştirilecek Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest için okul bahçesinde koreografi hazırladı. Bedenleriyle Milli Muharip Uçak Kaan'ın figürünü oluşturan öğrenciler Türk bayrakları eşliğinde Teknofest Adana yazdı. Çocukların koreografisi drone görüntülendi. Açıklanan emekli maaş zam oranlarının ve on bin liralık en düşük emekli aylığının kararının yeniden gözden geçirilerek düzenlenmesini talep eden Adana Milletvekili Ayhan Barut şunları kaydetti. Hayatı boyunca çalışıp uğraşan emeklilerimize tam da rahat etmeleri gereken dönemde açlık, sefalet ve yoksulluk dayatmasını biz asla kabul etmiyoruz. Artık hemen emekli maaşı zam oranlarını insanca yaşam koşullarını gözeterek düzelt. Feryat eden emeklilerinin sorunlarını çözmez, emekli kök aylıklarını yıllar içindeki gerilemesine çözüm bulmak zorundadır. Seyyanen zamla kök aylıklarını tamamlayın dedi.
Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi Kadın Sanayiciler Platformu kuruluş amacı kapsamında anlamlı bir projeyi daha hayata geçirdi. Bölgedeki okullarda eğitim öğretim gören öğrencilerin kariyer planlarında yol gösterici olmayı hedefleyen projenin ilk konuğu gerçekleştirdiği yönetimle tıp literatürüne geçen Profesör Doktor Bahar Uslu oldu. Bölge sınırlarında eğitim öğretim veren meslek lisesi ve meslek okulu yüksek öğrencileriyle bir araya gelmeyi ve bu çerçevede bir mentor-menti ilişkisi oluşturmayı görev edinen platform üyesi kadın sanayiciler, Amerika Birleşik Devletleri'nde görev yapan Profesör Doktor Bahar Uslu'yu meslek lisesi öğrencileriyle buluşturdu. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.